AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık, T V Net adlı televizyonun Türkiye Büyük Millet Meclisi bahçesinde yaptığı canlı yayın programına konuk olarak gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Çalık, bugünkü yaşanan gelişmelerin daha iyi anlaşılması için iki bin on üç yılında başlatılan büyük proje ve adımlara bakılması gerektiğini işaret ederek, iki bin on üç yılı Türkiye için önemli bir yıldı. I M F'e borçlarımızı kapattık ve Türkiye dünyadaki önemli güçlerden birisi haline gelmeye başladı. Üçüncü havaalanı ve üçüncü köprü yapılmaya başlandı. Bu dönemde terör sorunumuz biz kendi milli projemiz ile çözmeye başladık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başlatmış olduğu Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi tamamen milli bir projeydi. Ancak akabinde Gezi olayları, on yedi yirmi beş Aralık olayları, altı yedi Ekim olayları yaşatıldı. Bazı güçler Türkiye'nin ayağa kalkmaması için Türkiye üzerinde maşalarını kullanmaya başladı. Burada P K K, IŞİD ve diğer terör örgütlerini kullanmaya başladılar. Bizim terör örgütleriyle olan mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir dedi. Çalık, P K K terör örgütü ile sonuna kadar mücadele edileceğini ve terör örgütünün tamamen Türkiye'yi terk etmesi ve silahların toprağa gömülmesine kadar başlatılan operasyonların süreceğini ifade ederek, terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonlar sonuna kadar devam edecektir. P K K ile mücadele edilirken terör örgütü IŞİD ile de mücadele sürdürülmüştür, sürdürülecektir. Türkiye P K K ile bu mücadeleye devam ederken dünyada herkesten önce IŞİD'i terör örgütü olarak ilan etti. Türkiye tüm terör örgütleriyle mücadele etmeye devam edecektir şeklinde konuştu.